Sonra Cenab-ı Peygamber buyuruyor, bir insan vasiyet ederek vefat edecek olursa bak, hidayet üzere, sünnet üzere vefat eder buyuruyor. Evet. Cenab-ı Hak günahlarını affeder. Sonra şehadet makamı da verir buyuruyor. <clears throat> Vasiyeti terk etmek, yapmamak dünyada ayıptır, ahirette de azaptır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir sefer geldiler der ki ya Resulallah, demin yanımızdaki olan bir adam vefat etti dediler. Yahu demin yanımızda değil miydi buyur. Korkarım bir gazap olmasın buyurdu. Anladık mı? Birdenbire vefat ettiği için, vasiyet etmeden öldüğü için korkarım ki bir gazab-ı ilahi olmasın bu adamın üzerinde buyurur. Kıyamete yakın füceten ölümler çoğalacak. Kıyamet alametinden birisidir. Adam giderken yolda düşüp ölecek bakarsın. Eve gider nefes tutulur ölür. Var mı ne? Bugünlerde çoğaldı mı bu?
Çoğaldı hocam.
Ya. Kıyamet alametinden sayıyor Cenab-ı Peygamber bunu. Bu gafiller için bir nikmet, bir azaptır. Çünkü bir şey söyleyemez, vasiyet edemez. Ama Allah'tan korkan kullar, vasiyeti yazanlar için bir rahmettir ki ölümün eziyetini çekmiyor buyuruyor.